Merhabalar, çok değerli Müslüman <laughs> din kardeşlerim veya Müslüman olmayan sevgili kardeşlerim. Şimdi süresiz nafakaya karşıyım dedim ve videolarım patlıyor sosyal medyada. Bir sürü bazı yorum geliyor. Diyor ki ya sen kadın düşmanı mısın? Çocuklar mahvoluyor. Ya Allah aşkına, hani bugün paylaştım ya, anlamakla anlamlandırmak farklı bir şey. Bir insanın 50 saniyelik bir videosuyla bütün fikirleri hakkında bir bilgi sahibi olamazsınız. Bir zahmet bir o programın tamamını seyredin. Bu kadın, bu gariban <laughs> arkadaşınız, kardeşiniz acaba daha önce neler söylemiş? Birincisi, hangi vicdan çocuklarla alakalı nafakaya karşı çıkar? Hiçbir vicdan. Zaten bizim Türk toplumunda vicdanlı olanın nafakaya da ihtiyacı var. Yok. Çocuklarına bakar. Bir yaptırıma gerek yok ama hukuk da olmazsa olmaz. Biz burada bütün kadınları bunun içine koymadık. Her zaman diyoruz ki eşlerin sosyoekonomik durumuna göre, evliliğin yılına, süresine göre belirlenmesi lazım. Bunu suistimal eden bir sürü kadın olduğu gibi gerçek mağdurlar çok yararlanamıyor. Çok daha zeki, kıvrak <laughs> zekalı, kurnaz kadınlar bunu kullanıyor. Veyahut da bakın, şimdi bu süresiz nafaka, adam 2 ay evli kalmış, 4 ay, 6 ay, 8 ay, bir gece süresiz nafaka. Adaletli mi? Hayır değil. Ayrıca bakın öyle bir hale geldi ki bu iş. Eskiden yokluk varmış. Kadınlar babalarından, annelerinden kalan emekli maaşını kaybetmemek için imam nikahıyla evlenirlermiş. Resmi nikah kıymazlarmış. Şimdilerde kocalarından, boşandıkları kocalarından bağlanan nafaka kesilmesin diye resmi nikah kıymayan bir sürü kadın var. Ve ben yani erkekleri savunduğumdan değil, ben aile kurumunun selametini savunduğumdan böyle konuşuyorum. O videolar o yüzden patlıyor. Yani siz bu kadar erkeğin üstüne giderseniz evlenmez. Bütün bedeli erkeğe ödetirseniz niye evlensin? Olan ne oluyor? Bakın benim tuzum kuru. Ama yarın benim torunum, benim çocuğum, sizin çocuğunuz ve bu ülke aile kurumu denen şey kalmayacak. Evlilik dışı ilişkiler çoğalacak. O zaman hiç mi mağdur olmayacak? Adam zaten nikah yok, alıp başını gidecek. Dava açsan ne olur? Veya kadın bırakıp gidiyor. Bu yüzden benim söylemlerimi lütfen 50 saniyelik videolar patlıyor. Evet, milyonlar izleniyor. Fakat biraz araştırın. Ben niye kadın düşmanı olacağım? Bu kadar vicdansız mıyım? Ben bu kadar aptal mıyım?
Bu kadar görgüsüz, kültürsüz, cahil miyim? Hayır, adalette eşitliği savunuyorum. Kadını yaşatmak adına erkeği mağdur etmek, onu itibarsızlaştırmaz. Neticede ne oluyor? Bunun bedelini aile kurumu ödüyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama bazen takipçilerimden yorum geliyor. İşte şöyle, işte böyle. Ha siz ne vakalar var biliyor musunuz? Televizyonda yüzlercesini işledik. Düğünde takılan altınlar, her şey kadının. Şimdi en son Hadise boşandı. Şarkıcı Hadise. Çok zengin, Allah daha çok versin bireysel olarak. Mesela bütün altınlar ona kaldı. 4 ay evli kaldı. Niye? Altınların çoğunu da erkek tarafı takmıştır. Hatta erkek tarafının, yani kayınvalidenin bir tane yüzükle pırlanta seti mi ne varmış, bari onu versin demiş, vermemiş. Öyle haberlerde okudum. Hani olabilir, kayınvalide belki bir kendi özel bir yüzüğünü taktı. Ha, çünkü altın, ona da bir şey diyemezsin. Kanun diyor ki altınlar senin. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben bunu 4 aylık evlilikte niye bütün altınlar kadına kalıyor? Hadi başka bir kadına kaldı diyelim. Niye mesela sosyoekonomik olarak çok güçlü olan, maddi durumu olan bir kadına bari paylaşsalardı. Şimdi düğünlerde liste yapıyorlar. Aslında iyi bir şey mi? Eskiden bu yapılmazdı. Kimin ne taktığı, kız tarafı mı erkek tarafı mı listeler saklanıyor. Geçen biri böyle boşandı. Kimin ne taktığı yazılmış. Anlaşarak ayrıldılar. Herkes kendi tarafının altını alıp gitti. Bu durumda <laughs> gelen misafirler <laughs> altınlar iki tarafa paylaşılmış oldu. Ben bunu anlatıyorum yani, ama mesela bir sürü kadın bir sanki bir iş gibi, ben etrafta kulağıma takılanları dinliyorum. Yani evliliği bir hayat garantisi, yeni bir sigorta olarak görmeye başladılar. Nasıl sigorta, hayat sigortası yaptırıyoruz? Evliliği bir hayat sigortası olarak görülmeye başladı. O yüzden bu kanunların her iki taraf için, erkek için de kadın için de ciddi manada her iki tarafı dengeleyici, adaletli bir şekilde yapılmasını konuşuyorum. Sanki ben çocuklara nafaka verilmesin diyorum. Çocuklar her zaman buna dahil değil demem dediğim halde bazı yorumlar geliyor. Vay efendim çocuklar şöyle, bunu diyebilir misin ya? Anne de baba da çocuğuna bakmak zorunda. Ama burada bazı dengesizlikler var. Bu dengesizlikler yüzünden aile kurumu zarar görüyor. Toplumun değer yargıları zarar görüyor. Evlilik dışı ilişkiler ve evlilik dışı çocuklar çoğalıyor. Bugün bir arkadaşımla konuştum. 2 evlilik yapmış. Bir daha yapmam diyor.
Yani yapmam diyor. Şimdi yani adam birinci evliliğinde bedel ödemiş, ikinci evliliğinde bedel ödemiş. Ha, bu adamın parası var. Bir de parası olmayanlar var. Mesela nafakaya, süresiz nafakaya nafaka ödeyen, daha sonra kanser hastası olup kendine ilaç parası alamayıp evdeki çocuklarına ikinci evliliğindeki hayatına yetemeyen, nafakasını ödeyemediği için icraya verilen vakalar var. Bir sürü vakalar var. Bir şeyin bir ayarı olmalı. Bir gece de evli kalsa ertesi gün gelin adamı evden yollayabilir, uzaklaştırma alabilir, o ev ona kalır. Dava bitecek, seneler sürecek ve hemen tedbir nafakası bağlıyorlar. Bir gün ya, bir gün ne oldu? Yani biliyorsunuz bu evlilik programlarına gelen bazı yaşlıları kandıranlar oldu. Haberlerini çok okuduk. Veyahut da işte evleniyorlar, gidiyorlar, altınları alıp ertesi gün kaçıyorlar falan. Yani bunu doğru anlayın. Erkeği itibarsızlaştırarak, bu kadar erkeğe bedel ödeterek siz kadını koruyamazsınız. Aksine kadınlar için evlilik dışı hayatı daha kolay erkeklerin hizmetine sunmuş olursunuz ki öyle oluyor. İnsanların gözü korkuyor. Geçen bir arkadaş anlattı. Bir üniversiteye söyleşiye gitmiş. Çocukları demiş kaç kişinin kız arkadaşı var? Çok az bir kişi elini kaldırmış. 3-5 kişi. Niye? Abi demiş en ufak bir şeyde gidiyor şikayet ediyor bana dokundu diye. Bütün erkeklere sapık gözüyle bakıyorlar. Var mı böyle bir şey ya? İftiraya uğramak bir erkek için o kadar kolay bir hale geldi ki. Onlar da korkuyorlar. Bu yüzden lütfen adaletli olun. Bir toplumu oluşturan en önemli unsur kurum ailedir. Küçüktür ama toplumun mihenk taşıdır. Ve bu ailenin içeriğini bozarsanız, içini boşaltırsanız, böyle erkeği kadın karşısında, kadın karşısında aynı zamanda çocukları karşısında da itibarsızlaştırırsanız, bütün bedeli erkeğe ödetirseniz bu adalet olmaz, bu hak olmaz, bu denge olmaz. İşte bu yüzden benim konuşmalarımı ne olur, ötesini berisini diğer <laughs> konuşmalarımı iyice dinleyin. Ondan sonra beni çok iyi anlayacaksınız. Erkeği bu kadar itibarsızlaştırdığın yerde ne aile kalır, ne düzen kalır, ne de hak adalet kalır. <coughs> Bu yüzden ama tekrar ediyorum, gerçekten mağdur olanlar yol iz bilmediği için, gücü olmadığı için gerçekten mağdurlar yararlanamıyor. Ama maalesef bazı açık göz kadınlar, böyle kurnaz kadınlar bunları çok güzel kullanıyor.
Evliliği bir hayat sigortası gibi görenler türedi. Bir de eski kocasından nafakası kesilmesin diye nikahsız bir hayat sürenler çoğaldı. Evet efendim. Herkese iyi akşamlar <laughs> diliyorum. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram Sevda Türküsev Official mavi tikle. Twitter Sevda Türküsev. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.